Garanti beş yüz yirmi pos cihazı kullanımı. Ana ekrandayken ilk olarak fiyatı giriyoruz. Daha sonra yeşil diyoruz. Kartı okutuyoruz çiple. Müşteri şifresini giriyor. Şifreyi girdikten sonra yeşile basıyoruz abi.
Hı hı.
Aldık.
Hı hı.
İkinci fiş için herhangi bir tuşa basıyoruz. İkinci fiş çıkıyor.
Yani herhangi bir tuşa bastım, ikinciyi veriyor.
Evet.
Birinci bizde kalıyor.
Aynen. Dilibim bitti abi.
Bu nedir? Sivri.
Abi şu, şu kağıt abi.
Heh, tamam.
Oldu, kağıdım bitti. Şu şekilde açılıyor. Şöyle yukarı kaldırıyorsun, açılıyor.
Ya onu açılır. Onu açılır.
Ondan sonra şunu da böyle havada bırakıyorsun. Bunu itiyorsun abi. Oldu, yanlış bir işlem yaptın. İptal edin.
F dört.
Aynen abi, F dört.
İptal değil mi?
Aynen abi, F dört. F hatta istiyorsan beraber yapalım. F dörde bastım. Ne diyor? İşlem sıra numarası seksen beş doğru. Kartı okutun diyor. Okuttuktan sonra abi iptal şifren bir, iki, üç, dört.
bir, iki, üç, dört. Şu, şimdi dur.
Evet abi, iptal şifren.
E, F dört iptal.
Aynen iptal. ip, Aynen abi.
bir, iki, üç, dört mü giriyorum? İptalse. bir, iki, dört.
iki, üç, dört iptal şifresi. Evet abi.
Tamam.
F iki gün sonu abi.
Bir dakika. F.
iki F iki gün sonu, evet abi.
Gün sonu.
F ikiye basıyorsun.
Gün sonu.
Basıyorsun abi, gün sonu diye burada çıkıyor zaten, buraya yeşil diyorsun.
Evet.
Daha sonra şifren yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört yazdıktan sonra yeşil diyorsun abi. Bu şekilde de gün sonu almış oluyorsun. Her gün bunu yapman lazım. İşlem yaptığın gün işlem yapma.
İşlem yapsan da yapmasan da.
Yok, yapmasan almana gerek yok. Sadece işlem olduğu gün yapacaksın hesabı para geçmesi için.
Tamam. Tamam.
F birde menü abi. Şurada yaptıklarının hepsini F bire basıp da buradan da yapabilirsin. Yukarı aşağı tuşları F altı, F yedi böyle böyle. Bütün işlemler de burada var. Gün sonu, kurum ödemeli, iptal satışı, bilmem normal satış, özel satış.
Dur bir dakika. Şimdi ben şey yapayım.